Aha, arıza geliyor. Ne oldu bacım? Kaşıntı mı tuttu?
Kanka kaşınmış ki buraya geliyor işte.
Kavga etmeye gelmedim. Nedim'le ilgili bir şey öğrendim. Onu konuşmak için buradayım. Yani sonuçta siz yakın arkadaşlarısınız. Ne yaptığından haberiniz var değil mi?
Aslında var.
Ama bizden başka kimse bilmiyor.
Sen nasıl öğrendin?
Nasıl olacak? Kendi gözlerimle gördüm.
Ne zaman gördün?
Dün.
Nasıl yani? Abizine verdiği telefonu Loçko başkasından mı çalmış?
Ah Loçko ah! Bir de bana hırsızlık yapmayacağım, o defterleri kapadım diyordu.
Bir dakika, bir dakika ya. Ne diyorsunuz siz? Ne hırsızlığı ya? Nedim hırsızlık mı yapıyor?
Sen neden bahsediyorsun Asya?
Ben dün taksiye bindim. Takside Nedim vardı. Nedim taksiye çıkıyor çünkü paraya ihtiyacı var. Para kazanması. Bana aldığı tüm o pahalı hediyeler. Nedim. Okuldaki hırsız Nedim miymiş? Ha bir dakika şimdi. Benim sevdiğim adam. Benim sevgilim. Hırsız mıymış yani? Ha?
Ya dur, dur, öyle bir şey değil. Ya ne yaptık biz ya?
Tamer nereye gidiyoruz lütfen söyler misin?
Söyleyemem çünkü söylersem sürprizin kaçar.
Ya ben buraya gelmem zaten yeteri kadar büyük bir sürpriz. Daha ne sürpriz peşindesin anlamıyorum ki.
Seni biraz eskilere götürecek tatlı bir sürprizi düşünüyorum.
Acaba beni nereye sürüklüyorsun peşinden?
Acaba ben seni nereye sürüklüyorum peşimden? Tamam, ben cevabımı aldım. Gidelim.
Asya! Nereye gidiyorsun?
Beni iyi dinle. Ben parasız birine aşık olup onunla sevgili olabilirim. Ama bir hırsızla asla. Anladın mı beni? Asla! Asla! Sana yazıklar olsun.